MEGA MAG'ten herkese merhaba. Olaylı magazin haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlayalım. Gündüz kuşağının vazgeçilmezi Müge Anlı başarılı kariyeri ve bu aralar özel hayatıyla gündem olan ve gönlümüze taht kuran bir ismimiz. Önceden bu kadar özel hayatıyla gündem olmazdı ama biricik eşi Şinasi Bey'le çok tatlı bir ikili oldular. O yüzden ara ara haberlerini alıyoruz. Neyse, kimselere göstermediği kızı Lidya bir yarışma programında ortaya çıktı. Hukuk öğrencisi olan Lidya 4 ay önce AsumanKrause'nin sunduğu Aileler Yarışıyor programına katıldı. Lidya Kunarya ismini verdikleri takımda üniversite arkadaşlarıyla birlikte yarıştı. Annesinin gençlik haline benzetilen Lidya'nın hali, tavrı ve duruşu da çok beğenildi. 21 yaşındaki Lidya'nın yarışmada annesi Müge Anlı'dan söz edilmemesini rica ettiği için bugüne kadar bu haberden hiç bahsedilmemesi de dikkat çekti. YouTube kanalında yayınlanan Kısmetse Olur programında olaylar bitmiyor. Yarışmacılardan Şeyda'nın dans etmesine sinirlenen bir diğer yarışmacı olan Burak, daha önceki yaşamını resmen bir mağarada sürdürüyormuşçasına Şeyda'nın kolundan sertçe tutup kulağına bir şeyler fısıldadı. Yarışmada aşk yaşayan Burak ve Şeyda'nın bu hallerine sinirlenen izleyiciler şiddete sessiz kalan yapıma tepki gösterdi. Olayın ardından sakinleşen mağara adamı Burak, Şeyda'nın bile isteye canını yakmayacağını ama sinirlenince tepkisini göstermesi gerektiğini söyledi. Şeyda da Burak'ın özrünü kabul edip tamam diyerek bu olayı kapadı. Ufacık bir şeyden bile yarışmacılara ceza veren yapımın bu olaya sessiz kalıp hiçbir şekilde ceza vermemesi dikkat çekerken yapımın sadece reytingleri düşündüğü de ortada. Yapıp yapıp pişman olanlar köşemizde bugün Serdar Ortaç var. Açtığı yayınlarda küfür kıyamet ortalığı yıkan Serdar Ortaç her küfürlü yayınından sonra yaptığı açıklamalarıyla gündemimizde yer almayı başarıyor. TikTok'u kapatacağını iddia eden Ortaç bu sefer R yaptı ve TikTok'u ben nasıl kapatayım abi, onu devlet yapar inşallah diyerek eşeklik ettiğini söyledi. Benim suçum yayın yapmak ve yayın yaparken alkol içmek diyen şarkıcı 2 şişe alkol üstüne 10 tane de ilaç içtiğini söyledi ve herkesten özür diledi. Survivor yarışmasıyla hayatımıza giren ve 2021 yılında Bedelini Ödedim şarkısıyla müzik kariyerine adım atan Aleyna Kalaycıoğlu, şarkıcı Berkay'la yaptığı işte çok sıkıntılı dönemlerden geçtiğini anlattı. Şarkısının gelirini vermediğini söyleyen Kalaycıoğlu, kendisiyle defalarca görüştüm, hak ettiğim gelirleri bana vermesi onu yoksul yapmayacaktı. Ben de biraz daha emin adımlarla yürümek istiyorum artık diyerek Berkay'a olan kızgınlığını dile getirdi. Reynmen lakabıyla bilinen Yusuf Aktaş şarkılarıyla dikkat çekerken güzel giden ilişkisiyle de gündemimizde. Reynmen'in parmağındaki yüzüğün fark edilmesi üzerine mutlu giden bir ilişkiniz var, parmağınızdaki bir nişan yüzüğü gibi duruyor. Ufukta evlilik görünüyor mu sorusu soruldu. Nişanlandığı iddialarını hiçbir şekilde yalanlamayan Reynmen gazetecilere bazı sorular cevapsız kalabilir, büyüsü bozulmasın yanıtıyla evlilik sinyali verdi.
Mega Mag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer magazin videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.